Bak öyle şak deyince 50 bin lira biz nereden bulacağız ya? Hayır, ben diyorum ki mortgage'la ödeyelim. Ya da taksitlendirsek mi acaba ya? Takside 2 ay ileri atarız, böyle geriden geriden öderiz. Ya da şey mi yapsak? Ben size en kralından bir çek yazayım, en karşılıksız olanı hem de. Ya da senet de yapabiliriz ama ben hayatta imzalamam, bu imzalasın. <laughs>
Tamam bir saniye lütfen. Esnafa esnaf konuşacağız. Ben esnafım. Baharatçıyım bilirsiniz. Hı. Şimdi bizim bir durumumuz var. Bir düğünümüz var. Müfit abi alıp götürmemiz gerekiyor. Niye? Damat o.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Şimdi biz bu Müfit abiyi alalım. Bir koşu gidip evlendirelim. Ondan sonra ben size gelini de getireceğim.
Ne diyorsun?
Ya esnafa esnaf dedim ama müşteriler karışmasın. Getireceğim. İkisini beraber kapatırız. Kapıyı da kilitleriz. Sıkıcana da bağlarım, etlerini de burkarız.
Ben sizi anladım. Sizin hesabı ödemeye hiç mi hiç niyetiniz yok.
Aa, <laughs> öyle şey olur mu? Var, var tabii ki de durumumuz yok. Yani bize kadar bizim durumumuz. Ama paramız olunca getireceğiz, söz ya, söz.
Kızları alın.
Hop hop hop.
Şevkicim, Şevket, Şevki. Bak bu sefer doğru söyledim değil mi? Bizi almayın, bizi almayın, bizi niye alıyorsunuz bizi? Neden? Çünkü benim bir kariyerim var. Ben gencim, güzelim daha. Bakın güzelim gördüğünüz gibi. Yani benim internet sitem var. Online sevenlerimle buluşacaktım. Daha bir sürü şey yapacaktım. Beni öldürüp ne yapacaksınız ki zaten?
Dur! Şevket ben al kardeş. Toprağım. Yanımda bir de bunu alın. Çok severim, en sevdiğim. İkimiz beraber geliriz promosyonlu. Hadi.
İyi iyi. Bu Arap radyosu gibi vır vır konuşanı bırakın. Bu kıvırcığı onunla beraber alın götürün. Hadi.
O ne? O şekilde mi alacaksınız?
Hayır. Yok yok yok.
Şevket!
Hiç olmaz.
Abi kurtaracağız, merak etme sen.
Ben ne olacağım?
Ay! Bırakın beni. Ay Miloş'um merak etme. Ben seni kurtaracağım, merak etme.
Yavaş yavaş.
Yani Süleyman abicim ayıp olmuyor mu ya?
Çekil hanım.